Sosyal Güvenlik Rehberi.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, Sosyal Güvenlik Rehberindesiniz. TRT Ankara Radyosu'nca hazırlanıyor programımız ve saatlerimiz 17'yi 8 dakika geçiyor. Programımızı Burkan Sugeç'te hazırladı. Teknik yönetimde Semih Ballı var ve mikrofon başındaysa ben Sinem Yıldırım Yalçın. Bugün kurumca karşılanan göz tedavilerine dair sorularımız olacak. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan uzman doktor Dilşat Dilara Mallı telefon hattımızın diğer ucunda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Mallı merhaba.
Merhaba.
Kurumca karşılanan göz tedavilerini konuşacağız bugün sizinle. İlk olarak kurumca karşılanan sağlık hizmetlerinin finansmanı konusunda genel olarak bilgi almak istiyoruz sizden.
Tabii. Ülkemizde Sosyal Güvenlik Kurumu, kamu hüviyetli tek sağlık sigorta kurumu olup, sağlık finansmanının %99'unu finanse eden güçlü bir otoritedir. Kurum, genel sağlık sigortası kapsamındaki sigortalılara ve hak sahiplerine sunulan sağlık hizmetlerini, kamu özel ayrımı yapmaksızın tüm sağlık hizmeti sunucularından protokol veya sözleşmeler yoluyla satın almakta, genel sağlık sigortası fon gelirlerinden de sağlık hizmeti sunucularına sundukları hizmet karşılığı olarak ödeme yapmaktadır.
Dilara Hanım, genel sağlık sigortasının işleyişi hakkında da bilgi almak istiyoruz biz sizden.
Finansmanı sağlanan sağlık hizmetleri, kurum ile sağlık hizmeti sunucuları arasında sağlık hizmeti satın alımı sözleşmeleri yapılması suretiyle karşılanmakta. Sözleşmesiz sağlık hizmeti sunucularında ise acil hallerde alınan sağlık hizmetlerinin bedelleri kurumca karşılanmaktadır. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından finansmanı sağlanan sağlık hizmetlerinin teşhis ve tedavi yöntemleri sağlık uygulama tebliği ve iki listelerde belirtilmiştir. Sağlık uygulama tebliği ülkemizde sağlık hizmetlerinin yıl içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu sözleşme kurumuyla sözleşme veya protokol yapmış, kamu veya özel bütün sağlık hizmeti sunucularının uyması gereken usul esasları, finansmanı sağlanan sağlık hizmetlerinin sağlanma yöntemlerini, sağlık hizmetlerini, tıbbi malzeme ve ilaç listelerini, ödeme şekillerini, özel kuralları ve işlem puanlarını içermekte.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nca karşılanan sağlık hizmetlerinin finansmanını öğrendik. Genel sağlık sigortasının işleyişi hakkında da bilgi aldık sizden. Şimdi ise geçelim göz tedavilerine. Göz hastalıklarına ilişkin Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanan sağlık hizmetleri neler?
Kurum tarafından finansmanı sağlanan göz hastalıklarına ilişkin sağlık hizmetlerini ayaktan tedaviler, yatarak tedaviler, cerrahi tedaviler, malzeme ve ilaç olmak üzere 5 ana başlıkta toplayabiliriz. Ayaktan tedaviler poliklinik muayeneleri ve tetkikleri içermektedir. Yatarak tedaviler hastaların yataklı servislerde tedavi ve takibini içermektedir. Cerrahi tedaviler hastalara cerrahi branşlarca uygulanan ameliyathane işlemleridir. Malzeme hastanın tedavisi için gerekli tıbbi cihaz ve malzemelerdir. İlaç hastaya reçete edilen, eczaneden temin edilen ve tedavisi için gerekli müstahzarlardır. Göz hastalıkları branşına ait yapılan başvurularda bu 5 ana başlıktaki sağlık hizmetleri için kurum tarafından ödeme yapılmaktadır.
Sayın Dilşat Dilara Mallı, Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanan göz tedavilerine ilişkin işlemler hakkında da genel olarak bilgi verebilir misiniz?
Kurumca finansmanı sağlanan göz hastalıkları branşına ait işlemler, sağlık uygulama tebliği, hizmet başı işlem puan listesi ve tanıya dayalı işlem puan listesinde göz ve adneksleri başlığı altında yer almaktadır. Bu başlık altında yer alan göz bölgesinin cerrahi girişim işlemleri, gözyaşı drenaj yolları ile ilgili işlemler, şaşılık ve pediatrik oftalmoloji ile ilgili işlemler, iris ve lens ile ilgili işlemler gibi göz ve göz bölgesine ait tanı ve tedavi işlemlerimiz kurumca karşılanmaktadır.
Sayın Mallı, peki genel sağlık sigortası kapsamındaki hak sahipleri göz hastalıklarının tedavisi için hangi hastanelere başvurabiliyorlar?
Genel sağlık sigortası kapsamındaki hak sahipleri göz hastalıklarının tedavisi için kurumla sözleşmeli veya protokollü ikinci basamak sağlık kurumları olan devlet hastaneleri, semt poliklinikleri, eğitim araştırma hastaneleri, üniversiteler ve özel sağlık hizmeti sunucularına başvurabilmektedir. Yine hak sahipleri acil hallerde ise sözleşmesiz sağlık hizmeti sunucularına da başvurabilmektedir.
Peki sağlık yardımlarından yararlanma hakkı olmayanlar için gözle ilgili acil sağlık hizmetleri nasıl yürütülüyor?
Mevzuata göre acil sağlık hizmeti vermekle yükümlü kamu ve özel tüm sağlık kuruluşları, durumu acil hal tanımına uyan hastaların sağlık güvencesi olup olmadığına, ödeme gücü bulunup bulunmadığına veya tedavi masraflarının nasıl karşılanacağına bakılmaksızın acil hastaları kabul edecek ve gerekli tıbbi tedaviyi yapacaktır.
Sayın Mallı, bu noktada acil hal kavramının ne olduğunu öğrenmeye ihtiyacımız var ve hangi durumlara yönelik tanı tedavi hizmetleri acil sağlık hizmeti kapsamına giriyor? Bunu da sizden öğrenmek istiyoruz.
Tabii acil hal tanımı sağlık uygulama tebliğinde şu şekilde ifade edilmekte. Acil hal, ani gelişen hastalık, kaza, yaralanma ve benzeri durumlarda olayın meydana gelmesini takip eden ilk 24 saat içinde tıbbi müdahale gerektiren durumlar ile ivedilikle tıbbi müdahale yapılmadığı veya başka bir sağlık kuruluşuna nakli halinde hayatın veya sağlık bütünlüğünün kaybedilme riskinin doğacağı kabul edilen durumlar ile pandemi süresince pandemi olgularına yönelik tanı ve tedavileri kapsamaktadır. Bu nedenle sağlanan sağlık hizmetleri acil sağlık hizmeti olarak kabul edilmektedir.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nca karşılanan göz tedavilerini konuşmaya devam ediyoruz. Bir de şunu sormak istiyorum size. Göz hastalıklarına ait tedaviler özel hastanelerde karşılanıyor mu?
Sağlık uygulama tebliği, hizmet başı işlem puan listesi ve tanıya dayalı işlem puan listesinde yer alan göz hastalıkları branşına ait işlemler, Sosyal Güvenlik Kurumu ile sözleşme veya protokol yapmış kamu veya özel bütün sağlık hizmeti sunucularında yine sağlık uygulama tebliğinde belirtilen hükümler çerçevesince kurumca karşılanmaktadır.
Her anlamda sağlık uygulama tebliğine bakmak gerekiyor. Peki göz hastalıklarına ait işlemlerin özel hastanelerde karşılanmasına yönelik sağlık hizmeti sunucuları için sağlık uygulama tebliğinde faturalandırma kuralları neler?
Sağlık uygulama tebliğ hükümleri gereği özel sağlık hizmeti sunucuları için göz hastalıkları branşına yapılan ayaktan başvurularda acil başvurular hariç olmak üzere günlük muayene sınırı ve bir fatura döneminde günübirlik ve yatarak tedavi kapsamında sağlık uygulama tebliği eki listelerde yer alan ve kuruma fatura edilen işlemlerde de sayı sınırı bulunmaktadır.
Sayın Mallı, bir de size ilave ücreti sormak istiyorum. Göz hastalıklarına ait tedavilerde kişilerden ilave ücret alınıyor mu?
Sağlık uygulama tebliği ve eki listelerde yer alan göz branşına ait tedaviler Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanmakta olup söz konusu tedaviler acil haller hariç olmak üzere Sosyal Güvenlik Kurumu ile sözleşmeli veya protokollü sağlık hizmeti sunucularında yapılması halinde kurumca karşılanmaktadır. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 73. maddesinde tanımlanan ve tavan oranı Cumhurbaşkanı tarafından belirlenen ilave ücret uygulamasında Sosyal Güvenlik Kurumu ile sözleşmeli vakıf üniversiteleri ile özel sağlık hizmeti sunucuları tarafından ilave ücret alınabilmektedir. Özel sağlık hizmeti sunucusuna başvuru yapılması halinde genel sağlık sigortası kapsamında olan kişilerden sağlık uygulama tebliği ve eklerinde yer alan Sosyal Güvenlik Kurumu'na fatura edilen göz hastalıklarına ait işlem bedellerinin 2 katına kadar ilave ücret alınabilmektedir.
Konuya ilave ücretle devam edelim. Ödenen ilave ücretler Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan talep edilebiliyor mu?
Sağlık uygulama tebliği hükümleri gereği ilave ücret kişilerce veya sağlık hizmeti sunucularınca Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan talep edilemez. Sağlık hizmeti çok özür dilerim.
Peki göz... Buyurun.
Bir şey daha ilave etmek istiyorum bu ilave ücretlerle ilgili.
Estağfurullah.
Bu ilave ücretin alınabilmesi için öncesinde sağlık hizmet sunucusu sunduğu sağlık hizmetleri öncesinde alacağı bu ilave ücrete ilişkin olarak hasta veya hasta yakınının yazılı onayını almalı. Bu yazılı onay alınmadan işlemler sonrasında herhangi bir gerekçe ileri sürerek ilave ücret talebinde bulunulamaz. Yani öncesinde hastanın bilgilendirilmesi gerekir mutlaka.
Evet. Peki göz hastalıklarına ilişkin kullanılan tıbbi malzeme ve cihazlar Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanıyor mu?
Sosyal Güvenlik Kurumu sağlık hizmetlerinin finansmanını sağlık uygulama tebliğinde belirtilen sağlık hizmeti bedellerinin ödenmesine ilişkin usul ve esaslar doğrultusunda karşılamaktadır. Görmeye yardımcı tıbbi malzeme bedelleri sağlık uygulama tebliğ eki, görmeye yardımcı tıbbi malzemeler listesinde yer alan fiyatları aşmamak üzere kurumca karşılanır.
Görmeye yardımcı tıbbi malzemelerle devam edeceğiz sohbete ama şimdi sosyal güvenlik sözlüğünü dinleyelim, ardından Sayın Mallı sizinle sohbetimiz devam edecek.
Sosyal Güvenlik Sözlüğü.
Hak ediş. Yapılan işe karşılık katma değer vergisi hariç malzeme fiyat farkı ve akreditif bedeli dahil olmak üzere idarece işverene ödenmesi gereken toplam tutardır.
Sosyal Güvenlik Rehberi devam ediyor.
Saatimiz 17.20'yi gösteriyor sevgili dinleyicilerimiz. Kurumca karşılanan göz tedavilerine dair sorularımızı Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan uzman doktor Dilşat Dilara Mallı'ya yöneltiyoruz. Sayın Mallı, görmeye yardımcı tıbbi malzemeler neler?
Görmeye yardımcı tıbbi malzemeler, cam, çerçeve gibi normal malzemeler ve teleskopik gözlük camı, kontak lens gibi nitelikli malzemeler olmak üzere sınıflandırılmaktadır.
Şimdi bu malzemelere dair detayları sormak istiyorum size. Gözlük, cam ve çerçevelerinin temin edilme esasları neler?
Gözlük cam ve çerçeveleri 5193 sayılı optisyenlik hakkında kanun hükümlerine uygun olarak faaliyetlerini sürdüren ve kurumla görmeye yardımcı tıbbi malzeme sözleşmesi imzalayan optisyenlik müesseselerinden temin edilir. Sağlık uygulama tebliği eki, görmeye yardımcı tıbbi malzemeler listesinde yer alan bedeller üzerinden kurum tarafından karşılanan cam bedelleri çerçeve bedeli ile birlikte sözleşmeli optisyenlik müesseseleri tarafından kuruma fatura edilmektedir.
Evet, sıkılıkla sorulan, merak edilen konulardan biri de gözlük, cam ve çerçevelerinin kaç yılda bir yenilendiği. Bu konuda neler söylersiniz?
Gözlük cam ve çerçeveleri 3 yılı geçmeden yenilenmez. Ancak görmede 0,5 dioptrelik değişiklik olması halinde süresinden önce gözlük camı yenilenebilir. Büyüme ve gelişme çağındaki yani 18 yaşını doldurmuş ancak 19 yaşından gün almamış olan çocuklara kullanılması gerekli görülen gözlük cam ve çerçevesinin çocuğun büyüme ve gelişmesi nedeniyle kullanılamadığı ve yenilenmesi gerektiğinin Sağlık Kurulu raporu ile belgelenmesi koşuluyla süresinden önce yenilenebilir.
Sayın Mallı, gözlük, cam ve çerçevelerinin temin edilme esaslarını, kaç yılda bir yenilendiğini söylediniz ve görmeye yardımcı tıbbi malzemeler içinde biraz önce teleskopik gözlük camını da saymıştınız. Peki bu teleskopik gözlük camı hangi tedavilerde kullanılıyor?
Doğuştan var olan bozukluklar, kalıtsal hastalıklar, yaralanmalar, şeker hastalığı, glokom, göz tansiyonu, katarakt ve yaşlanmaya bağlı gözle düzeltilmiş uzak görme keskinliği 3/10 ve altında olan az gören hastalarda kullanılır.
Hı hı. Peki teleskopik gözlük camı bedellerinin Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanmasına yönelik kurallar neler?
Üniversite hastaneleri veya Sağlık Bakanlığı'na bağlı eğitim araştırma hastanelerinde düzenlenen en az bir göz hastalıkları uzmanının yer aldığı sağlık kurulu raporu ile göz hastalıkları uzmanı tarafından tanzim edilen reçetelere istinaden teleskopik gözlük bedelleri kurumca karşılanır.
Dilara Hanım, biraz önce gözlük cam ve çerçevelerine dair kaç yılda bir yenilendiğine dair detayları sizden aldık. Peki teleskopik gözlük camı kaç yılda bir yenileniyor?
Teleskopik gözlükler sağlık raporuyla gerekli görülmesi halinde 3 yılda bir yenilenebilir. Çocuklarda bu süre sağlık raporu ile gerekli görülmesi halinde 1 yıldır.
Bir de kurumca karşılanan göz tedavileri konu başlığında kontakt lensler söz konusu. Kontakt lens bedelleri Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanıyorsa buna dair detaylar, kurallar neler?
Kontak lens bedelleri konjenital katarakt nedeniyle opere olmuş afak olgularda, travma ve iatrojenik nedenlerle tek gözde veya iki gözde göz lens bağlarının kopması ve akabinde göz içine tekrar lens konulamaması sonucu gelişen afaki olgularda, keratokonusu olan göze gözlük uygulanmış ve gözlükle görme keskinlikleri 10/10'a kadar artmayan olgularda, 3. basamak sağlık hizmeti sunucularınca düzenlenen en az bir göz hastalıkları uzman hekiminin yer aldığı sağlık kurulu raporu ile belgelendirilmesi, göz hastalıkları uzman hekimlerince reçetelendirilmesi ve kurumla sözleşmeli optisyenlik müesseselerinden temin edilmesi şartıyla sağlık uygulama tebliği 2, görmeye yardımcı tıbbi malzemeler listesinde yer alan bedeller üzerinden kurumca karşılanır.
Hı hı. Buradaki ilk aşama sanıyorum ki bir üçüncü basamak sağlık hizmeti sunucularınca düzenlenen en az bir göz hastalıkları uzman hekiminin yer aldığı kurula raporun belgelendirilmesi. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Ve sonraki aşamaları da yerine getirmek gerekiyor eğer kontakt lens bedellerinin Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanmasını istiyor isek. Peki kontakt lensler kaç yılda bir yenileniyorlar?
Kontak lenslerin yenilenme süresi 2 yıldır. Ancak konjenital katarakt nedeniyle opere olmuş 6 yaşından küçük çocuklarda 6 ayda bir yenilenmesi halinde, 6 yaşından büyüklerde afaki devam eden olgularda da yine sağlık kurulu raporuna istinaden bedelleri kurumca karşılanır.
Bir de suni gözyaşı damlaları söz konusu ki şikayetimizde genelde yazılabiliyor reçetelere. Suni gözyaşı damlaları peki Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanıyor mu?
Evet, karşılanıyor. Burada da kurallarımız var. Kuru göz sendromu tedavisinde kullanılan suni gözyaşlarının göz hastalıkları uzman hekimlerince veya bu hekimlerce düzenlenecek 6 ay süreli uzman hekim raporuna dayanılarak uzman hekimlerce etkilenen göze günde en fazla 7 damlaya kadar reçete edilmesi halinde kurumca bedelleri karşılanır.
Hı hı. Çok az bir vaktimiz kaldı Sayın Mallı. Sosyal Güvenlik Rehberini noktalayacağız ama size tekrar sormak istiyorum çünkü bu konu çok önemli. Göz hastalıklarına ait tedavilerde kişilerden ilave ücret alınıyor mu? Buradaki detaylar dikkat çekici ve herkes tarafından önemli. O yüzden tekrar sormak istiyorum.
Tabii. Sağlık uygulama tebliğ ve iki listelerde yer alan göz branşına ait tedaviler Sosyal Güvenlik tarafından, Güvenlik Kurumumuz tarafından karşılanır.
Hı hı.
Konusu tedaviler acil haller hariç olmak üzere Sosyal Güvenlik Kurumu ile sözleşmeli veya protokollü sağlık hizmet sunucularında yapılması halinde kurumumuzca karşılanıyor. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 73. maddesinde ilave ücret tanımlanmıştır. Burada ilave ücret tanımlandığında Sosyal Güvenlik Kurumu ile sözleşmeli vakıf üniversiteleri ile özel sağlık hizmeti sunucuları tarafından ilave ücret alınabildiği belirtilmiştir. Özel sağlık hizmeti sunucusuna başvuru yapılması halinde genel sağlık sigortası kapsamında olan kişilerden sağlık uygulama tebliğ ve eklerinde yer alan Sosyal Güvenlik Kurumu'na fatura edilen göz hastalıklarına ait işlem bedellerinin 2 katına kadar ilave ücret alınabilmektedir. Ama burada uyarmak istediğim, sağlık hizmet sunucusu ilave ücret almadan önce sunduğu sağlık hizmetleri öncesinde alacağı ilave ücrete ilişkin mutlaka hasta veya hasta yakınından sözlü değil yazılı onay alır ve bu yazılı onay alınmadan da ilave ücret talebinde bulunamaz. İşlemler bittikten sonra ilave ücret talebinde bulunamaz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan uzman doktor Dilşat Dilara Mallı. Sağ olunuz.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili dinleyicilerimiz, bugün kurumca karşılanan göz tedavilerini konuştuk Sosyal Güvenlik Rehberinde. Sosyal Güvenlik Sözlüğü'nde ise hak ediş terimini anlattık sizlere ve böylelikle programımızı noktalıyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.